Evet arkadaşlar, Masal Doruk organizasyon, ses, ışık, D J, e, orkestra vesaire ama şu an depodayım ben. Depo neyi göstereceğim biliyor musunuz? E, depoda neler var? Şu an üç tane konser var. Dörtlü kare tras kurulacak, ses kurulacak, ışık kurulacak, bir sürü şey. Yavaş yavaş şöyle gezdireyim. Soranlar diyor ki ne oluyor?
İş zamanında angarya işlerle uğraşıldım, canım sıkılıyor abi.
Topla şu masaları.
Şuraya bak, etraf anasının şeyi gibi olmuş. Hala orada bir dakika.
Bunlar tras biliyorsunuz. Ayaklar.
Kabahat sende, evladım kabahat sende. Niye onunla uğraşıyorsun?
Evet arkadaşlar. Tras ayakları. Onu da göstereyim. Daha bir de diğer depoda var tabii. Diğer depomuz var. Yavaş yavaş şimdi içeride montajlar başladı.
Niye şimdi ben inceledim topla. Önce bunu topla. Sonra oradan bir tane amfi şuna tak.
Evet.
Sabahtan beri bu soytarıya söylüyorum burayı topla. Topladım o kezleri getirdim buraya koydum beni dinleyemiyor.
Ya yani bir şey demiyorum sana ya.
Bakma ben yapmadım bu kezleri yaptım.
Ne oldu abi?
Sen
Birlikte yaptık.
<laughs> Ee,
Ben diye bir şey yok abi.
Ben diye bir şey var.
Ben yardım ben yardım etmesem okey ama ettim. Şimdi orada bir şey yok.
geliyorum ya, geliyorum.
Pis yalancı.
Yalancıymış.
Yalancısın.
Allah Allah.
Allah Allah da kulları kulluyor.
Gürkan ne oluyor ya, bak çek seni direkt <laughs> YouTube'a pazarlayacağım.
Ben anlamadım rezil olduk.
İyi daha yak be.
<laughs>
Orayı almadım, orayı bipledim.
He iyi o zaman.
E tabii ki.
Ergün de
Sen yarın Halkalı'da mısın?
Evet abi.
o da delirmiş.
Vay anam vay, senin için zor. Dört kare değil mi? Kare tıras evet. Sıkıntı. Evet. Evet. Bunlar da tamir. Hala ayarlama. Of, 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 of.
Ne yapıyorsun? Ha? Alıyorum. Kapat abi.
Seni alayım mı? Oha ya dur, YouTube'a YouTube'a video diyorum. <laughs> Siyasetten <laughs> yanacağız. Ya yok yok. Şöyle geri alıyorum arkadaşlar ben ya. Şeyler nerede abi? Mekiler nerede? Mekiler de yok. Göremedim.
Kimi? Hani ne kimi var mı?
Yok muydu burada Meki? Ben mi gördüm geçen? Ha şey mikser miydi?
Şurada.
Yok.
Al ne ki sana?
Bunlar değil mi?
Şu al ne ki?
Mekiler bunlar da evet, tamam tamam.
Ne ki?
Eyvallah. Evet. Bunlar da trans arkadaşlar. Fazla da videoyu uzatmayacağım. Çalışmalar var yarınki sahneler için. Ha bunu da göstereyim de.
Sen
<laughs>
<laughs> Güzeldi.
Ergül Bey, P A'nin amfisini kontrol ettin mi? Sana sabun amfisi çalışmıyor dedim.
Abi burayı toplamadan nasıl kontrol edelim? Şuraya bak.
Halen burayı toplamadan amfilerin orada sabahtan beri.
Şuraya bak abi. Şuraya bak ya.
Ergül burası toplu şu